Nesneleri silmek. AutoCAD programında yaptığımız tüm çizimleri saklamak zorunda değilsiniz. Çizim sürecinde taslak çizgileri çizebilirsiniz. Tasarımınız değişebilir ya da bazı hatalar yapabilirsiniz. Bu derste istenmeyen parçaları nasıl sileceğini öğreneceğiz. Ekranda çift dokulu domino taşının soyut bir çizimi var. Bunu çift beşliğe çevireceğiz. Bunun için bazı çemberleri silmemiz gerekecektir. Birinci yöntem her bir çemberi teker teker seçip Delete tuşuna basarak silmektir. Diğer bir yöntemse AutoCAD'in Erase yani silme aracını kullanmaktır. Erase aracı şeritteki Modify panelinde bulunur. Komutu çalıştırdıktan sonra silmek istediğiniz çemberi seçin. Seçim işlemi bittikten sonra işlemi tamamlamak için Enter'a basın. Şimdi biraz ekranı uzaklaştırın ve kaydırın. Çizimi ekrana ortalayın. Bir mobilya tasarlıyormuşuz gibi yapalım. Ekranımızda birkaç çekmecesi, iki camlı kapak ve kapakların arkasındaki bir raftan oluşan orta büyüklükte bir vitrin görünüyor. Bu vitrin üzerinde bazı değişiklikler yapmak için Erase komutunu çalıştırın. İlk olarak kapaklardaki camları kaldıralım. Bu kapakları ahşap kapağa dönüştürelim. Bu nedenle kapakların arkasındakiler de görünmez olmalıdır. Öyleyse bazı parçaları silmek için Erase komutunu çalıştırın. Silmek istediğiniz çizgilere tıklayın. Enter'a basın. Şimdi diğer kapağı da halledelim. Boşluk tuşuna basarak Erase komutuna dönün. Bu parçaları silmenin daha hızlı bir yolu da var. Çoklu nesneleri silmek için seçim yapmalıyız. Başlangıç noktasına tıklayın ve çapraz bir şekilde aşağı doğru çekip tekrar tıklayın. Oluşan pencerenin içinde kalan ya da temas eden tüm nesneler seçilecektir. Enter'a basarak silme işlemini sonlandırın. Şimdi de kapakları kaldırıp yerlerine iki tane geniş çekmece çizelim. Bu kez de Erase komutunu çalıştırın. Çoklu seçme yapmak için iki kapağı da içine alacak bir pencere çizeceğiz. Uygun noktaya tıklayın ve yine çapraz bir şekilde aşağı çekerek seçim pencerenizi oluşturun ve tekrar tıklayın. Şimdi nesnelerin seçim işlemini bitirdiğimize göre Enter'a basarak silebiliriz. Vitrini tamamlamak için kopyala komutunu çalıştırın. Ardından çekmece ile kuluplarını seçin. Sağ tıklayın. Kopyalama işlemini uygun referans noktalarına göre yaparak kopyalama işlemini gerçekleştirin. İşlemi bitirmek için Escape tuşuna basın. Mobilya tasarımımız tamamlanmıştır. Şurası kesindir ki iyi bir tasarım için tasarımı birçok kez gözden geçirmeniz gerekir. Tasarımınızı geliştirdikçe istenmeyen parçaları silmek için Erase komutunu veya Delete tuşunu kullanabilirsiniz.